Evet, Düşünce ve Hayat programına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değerli Ekrem Hocam'la beraber. E, hocam, e, Esma-i Hüsna'yı konuşmaya devam edelim inşallah. Sınırlı bir varlığın sınırsız bir varlığı idrakinden bahsediyorduk. Hı hı. Bu anlamda hocam Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin diye bir hadisi şerif vardı.
Evet.
Bu hadis-i şerif bağlamında neler söyleyebiliriz? Bu zat, bu zatı hakkında düşünmekten kendimizi nasıl alıkoyabiliriz ki?
Alıkoyamayız. Yani düşünmeden duramayız. Ama neticesiz bir düşünme olacağı için hadis-i şerif bir tavsiye söylüyor. Yani, yani düşünmekten alıkoyamayız kendimizi ve bu nedenle aslında yani bugün mesela modern çağda e, ortaya çıkan ateizm itiraflarının en önemli nedeni buradan kaynaklanıyor. Yani Tanrı'yı böyle bir bir person, bir şahıs olarak düşünme, yani bir personalite, e, Tanrı'yı böyle bir zat gibi düşünme, yani yukarıda bir yerde mevcut bir varlık olarak düşünme. Şimdi bunun ötesi, yani bunu düşünmeden edemeyiz. Yani herkes bunu böyle düşünür. Dolayısıyla düşünmenin açmazıdır bu. Yani hmm. yani günlük hayatta mesela şimdi diyelim ki ben hani e, günlük hayat tecrübesinde hani din düşünüyor olsak şöyle bir şey olacak. Diyelim bir çay içiyorum. Bu çayın bir yapanı olduğunu varsayıyorum. Şimdi orada bir kişi var. Yani yani bir kişi benim gibi bir insan var. Şimdi insan türsel olarak kendi türünün dışına çıkarak düşünebilecek bir varlık değil. Yani yani her şey biz bizim gibi, yani bizim dünyamıza göre düşünüyor. Sebep sonuç ilişkisini buna göre kuruyor. Dolayısıyla Tanrı'yı da böyle bir, bir kişi gibi, yani orada bir şahıs, bir zat gibi yani düşünüyor. Halbuki Tanrı öyle değil. Yani Tanrı'nın var olma biçimi, varlık tarzı öyle değil. Şimdi öyle değil dediğimizde o zaman o somutlaşan Tanrı fikri yıkılıyor. Bu kez zihnimizde bir dağılma meydana geliyor. Yani, yani nasıl, yani Tanrı üzerine ne düşüneceğiz, nasıl düşüneceğiz diye bir, bir dağılma meydana geliyor ve insan o noktada aslında ateist olduğunu, ya daha doğrusu Tanrı inancını kaybettiğini varsayıyor. Şimdi burada Tanrı inancı kaybedilmez normalde. Yani bunu bir daha iyi, yani, da, yani e, psikologların veya çeşitli yani disiplinlerin olan insanların daha dikkatle izah etmesi lazım ama yani yani o izahlar da hani benim bu söylediklerim dışına çıkmaz yani yani, yani daha ilerisine gitmez. Dolayısıyla şimdi hani yani Tanrı vardır cümlesi mesela Jüpiter vardır ya da Mars vardır cümlesine benziyor ama onunla aynı anlama gelmez. Dolayısıyla şimdi yani Jüpiter'i ben zihnim yani dünyanın diyelim ki yani yörünge, şey, yani galaksi içerisindeki yörüngede bir yerde bir şey olarak, bir mevcudiyet olarak düşünmek zorundayım. Ve gittim baktım dedim ki mesela Jüpiter yok dedi, orada yoksa, o, o şekilde bulunmuyorsa Jüpiter yoktur derim. Ya da mesela Mars yoktur derim vesaire, değil mi? Yani bu yani varlık yokluk hükmünü bu şekilde veririm.
Evet.
Şimdi Tanrı'nın varlığı bu şekilde bir var olma biçimi değil. Yani somut böyle bir şahsın var olması şeklinde, yani somut, yani bu konkre böyle bir bir şekilde bir mevcudiyet değil.
İspatlanabilir.
Böyle olmadığı için şimdi onu düşünmememiz lazım. Ama nasıldır? Onun keyfiyetini de anlayamıyoruz. Yani zihnin en büyük açmazı bu. Mesela şimdi bu konuda yani bu hadis-i şerife tekaddüm eden ayet-i kerimeler vardır. Aslında ayet-i kerime bunu böyle söylüyor. Mesela E, Hazreti Musa'ya, Hazreti İbrahim'e e, Firavun ve Nemrut sorular soruyor. Yani Tanrı'nın mahiyeti hakkında sorular soruyor. Mesela Hazreti Musa diyor ki, yani Hazreti İbrahim, yani o işte güneşi doğudan doğdurur, işte güneşi batıdan batırır. Yani fiilleri üzerinde konuşuyor, hmm. efali üzerinde konuşuyor. Ee, o da diyor ki yani ben de diyor yaparım bu işi diyor. Ya, özür dilerim. Mesela Rabbim diyor öldürür ve diriltir, diyor.
Diriltir.
E ben de yaparım. Zaten en çok övündüğü şey ben öldürürüm diriltirim falan. Ve diyor ki yani güneşi doğudan doğdur falan diyor veya batıdan doğdur yapabiliyorsan işte orada aciz kalıyor vesaire. Dolayısıyla şimdi Tanrı üzerine düşünmek aslında Müslüman gelenek içerisinde Tanrı'nın efali üzerinde düşünmektir. Tanrı'nın alemdeki fiilleri hmm. üzerine düşünmektir. Bu nedenle de şimdi Müslüman düşüncenin bir kanadı sürekli alemi araştırma, alemi inceleme, alemi tefekkür etme üzerine kurulu olması lazım. Şimdi bu birebir dini metinden çıkan bir emir değildir. Yani bu konuda şimdi bazen yani Müslüman toplum yani bir takım şeyler söyler ama bu biraz abartı.
Bilimselliğe bir atıf değil.
Yani bilimselliğe buradan bir atıf çıkmaz ama ben çıkabileceği, daha doğrusu e, yani bunun yolunun bulunabileceği kanaatindeyim. Yani normalde kestirmeden bir şey söyler. Yani, yani orada Kur'an-ı Kerim söylediği şey yani kestirme bir yoldan Allah'a gitmeyle ilgili bir şeydir. Yani, yani evren üzerine düşünmek, Tanrı'nın fiilleri üzerine düşünmek ve iç dünyamız üzerinde, yani insanın kendi dünyası ve insanlarla ilişkileri üzerine düşünmek aslında Tanrı üzerine düşünmenin yolu ve yöntemi olarak anlatılır. Fakat bunu din kestirme yoldan söyler. Yani mesela yani diyelim ki dağlar üzerine düşünüp hemen Allah'a gitmemizi ister ama hmm. o düşünme şunu iktiza etmiyor. Yani dağların nasıl oluştuğunu, işte yeryüzündeki durumları nedir, birbirleriyle ilişkileri nedir vesaire falan gibi. Yani co- coğrafi veya işte başka yönlerden bilimsel araştırmalar yapmayı iktiza etmiyor. Hmm. Şimdi bu Müslümanlık ile, yani Müslümanlığın kaynakları ile bilimsel araştırmalar arasındaki e, delillendirme nasıl kurulacak konusunda modern çağda da Müslüman toplumun yaşadığı çok ciddi bir krizdir. Yani şöyle anlatayım. Mesela şimdi diyelim ki yani bu e, dünyayı e, izah eden ya da dünyayı keşfeden, dünyada araştırma yapan büyük bilim adamları var, tamam mı? Büyük. Evet. Yani mesela saatlerce diyelim ki veya aylarca, yıllarca bir konuyla ilgilenmişler. Diyelim ki mesela şimdi Charles Darwin'de bir adam var, tamam mı? Bu adam şimdi gidiyor Güney Amerika'da otuz sene e, çalışıyor. İşte bilmem e, başka yerde otuz sene çalışıyor. İşte kuşlar üzerine çalışıyor, böcekler evet. üzerine çalışıyor vesaire. Şimdi bu adam niye çalışıyor ve bu adam bu kadar araştırmayla ne yapıyor? Ya da mesela bunun yerine yani daha diyelim ki mesela Müslümanlıktan çıkan bir adam bu motivasyonla çalışabilir mi? Biz henüz İslam'ın içerisinden e, böyle bir motivasyonun nasıl çıkabileceğinin epistemik zeminini inşa etmiş değiliz. Hmm.
Bak çok, çok net söylüyorum.
Çok geç kalınmış da bir şey değil mi hocam yani?
Yani biz biz tamam Müslümanlığın içinden, yani Müslümanlara fayda sağlamanın ötesinde, yani bir adam bu kadar niçin araştırma yapar, tamam mı? Yani niçin?
Hocam ahiret inancının burada bir etkisi olduğu söylenebilir mi? Yani bizim yani çok zaten ahiret inancımız var. Yani çözsek ne olur, çözmesek ne olur ama diğerinin ahiret inancı belki olmadığı için daha bir böyle bir motivasyon kaynağı olabilir mi?
Ee, yani şöyle, yani öyle, yani böyle görüşler de var. Yani ahiret inancı dünyanın yükünü alıyor ve dikkatimizi öbür tarafa hmm. döndürüyor falan gibi şey. Ben ama ondan kaynaklandığı kanaatinde değilim. Benim esas yani şey şu, şuradan kaynaklanıyor. Müslümanlık erken dönemden itibaren bir tercih yapmıştır. Bu tercihinde Müslüman, yani bilimle ilişkisinde en ciddi problem burada ortaya çıkmıştır ve biz bu sorunu hala çözmüş değiliz. Ee, Müslümanlık te, met, şeyle ilişkisinde, yani hakikatle ilişkisinde metni esas almıştır. Yani dil dili hmm. ve metni esas almıştır. Yani Kur'an-ı Kerim, hadis-i şerifler vesaire demiştir.
Kaynaklar.
Yani bunun muhtevası olan, yani sen Kur'an-ı Kerim bir şey söylüyor. Diyelim mesela dağlardan bahsediyor. Dağları dikkate almamıştır. Yani yani aynı ciddiyetle, yani Kur'an-ı Kerim'in e, ele aldığı ciddiyette ele almamıştır. Ya da hadis-i şeriflerin söylediği ciddiyetle ele almamıştır. Şimdi bu bakımdan şimdi Müslümanlıkla bilimsel araştırma arasındaki ilişki zaruri bir şekilde kurulamamıştır. Yani bunu şimdi insanlar bazen hani böyle, yani ben hani yani yıllardır hani bu işle uğraşıyorum ve yani bunu anlamaya çalışıyorum. Yani bunu çözmeye çalışıyorum. Ya yok öyle değil, şöyle öyle değil, yani konu öyle değil. Yani şöyle düşün mesela, yani laboratuvardaki formasyon ile, daha doğrusu laboratuvardaki merakla metin üzerindeki merak eşit değil. Metinde bir motivasyon buluyorsunuz. Yani yani mesela her ayetiyle uğraşmak sevap, her hadisiyle uğraşmak hmm. sevap falan filan dediğim gibi bir motivasyon buluyorsunuz.
Hocam şimdi kainat ayetleri diyeceğim. Orada bazen şey yapıyorsunuz. Kainat ayetlerini
Kainat, kainat ayetleri son yıllarda işte Bediüzzaman'ın hani dile getirdiği bir düşünce, çok doğru bir düşüncedir. Yani çok iyi bir düşüncedir. Ama Bediüzzaman hani bunu işlemiş. Onun öncesinde İbn Arabi bunu işlemiştir. Hmm. Yani kainat ayetleri meselesi Müslüman düşünceye tam olarak mal olmuş ve aynı dikkatle, aynı hassas, yani hassasiyetle incelememiz gerektiği konusunda hemfikir olunmuş bir konu değildir.
hmm.
Yani eğer zaten bu böyle olsaydı yani herkes patır patır bu konuları incelerdi. Yani patır patır hmm. bu konuların peşinden giderdi yani. Dolayısıyla şimdi burada yani Müslümanlığın bugün, yani modern çağda yani bilimle, düşünceyle ilişkisini yeni bir gözle ele alarak metnin dışında, yani kainatla ilişkimiz nasıl olacak? Kainatla, şimdi burada mesela mühendisçe olanı dikkate almıyorum. Şimdi mühendisçe olan pragmatisttir. Yani bir fayda elde etmek, Müslüman topluma bir çıkar sağlamak falan, bu pragmatist olandır. Evet. Bilimsel olanı söylüyorum. Yani mühendislik bu bakımdan bilime karşılık gelmez. Bilim matematiktir, bilim fiziktir, hmm. bilim işte biyolojidir, bilim bilmem nedir falan, tamam mı? Bilim bunlardır. Şimdi bunların ufkunu açabilecek, Formasyon nasıl oluşacak? Bunların ufkunu açabilecek motivasyon nasıl olacak? Yani bir adam diyelim ki mesela gidecek, yani bir tavşan üzerinde altı ay, üç sene, dört sene, beş sene diyelim ki araştırma yapacak. Niye yapacak bunu, tamam mı? Yani burada ne elde edecek? Ve bir kar yok burada. Burada bir hani doğrudan bir menfaat yok. Bir Müslüman bunu niye finanse edecek? Tamam mı? Bunun, bunun nedenini bilmiyoruz.
Evet.
Yani böyle bir gerekçemiz yok. Aa, Allah Allah israf ya filan. Yani <laughs> bunu vereceğine işte bilmem şurada bir cami yaptırın falan yani diyebilir, tamam mı?
Cami.
Şimdi burada bence Müslüman toplumun doğa araştırması, tamam mı? Doğa, evren araştırması, galaksi yani yani, yani bütün yani evrene yönelik araştırmanın çok güçlü motivasyonlarını geliştirmek zorundadır. Burada bence bu lehul esmaül hüsna bunun önemli bir parçası olabilir. Daha doğrusu zemini olabilir. Yani eğer evren gerçekten bir e, güzellik ise, yani bir temaşa meselesi ise, yani biz bu evreni ve bu hayatı araştırmalıyız. Yani bu hayatın derinliğine doğru düşünmeliyiz. Mikro ölçeğinde de düşünmeliyiz. Makro ölçeğinde de düşünebilmeliyiz. Yani böyle bir sorun vardır. Yani dolayısıyla e, bence yani çağdaş dünya, yani hani başka birisine iş sipariş ediyorum anlamda söylemiyorum. Benim yaklaşımım bu. Yani ben mesela yani e, din ile e, bilimsel çalışmalar arasındaki ilişkinin, motivasyon ilişkisinin, yani bir adam, yani çok basit örnekle söyleyeyim, tamam mı? Bir timsah üzerinde niçin çalışmalıdır, tamam mı?
Hmm.
Yani bir insan işte yılanlar üzerine niçin çalışmalıdır? Bir insan işte bilmem yani kelaynaklar üzerinde ni, yani di, niçin çalışmalıdır? Tamam? Niçin çalışmalıdır? Tanrı'nın sonsuz tecellilerini temaşa etmek için çalışmalıdır.
Hmm.
Yani
Bunu da bir ayeti tefsir etmek gibi tefsir etmek gerektiği şeyi çıkıyor.
evet. Yani bu, bunun böyle olması lazım. Yani dolayısıyla şimdi yani buradan bir yani metafiziğe doğru giden bir yol bulabilirsek, dolayısıyla bu bilimsel çalışmanın böyle bir metafizik arka planını oluşturabilirsek, insanlar için laboratuvarla mescit eşitlenir ve laboratuvarda mescide dönebilir.
Hmm, harika hocam.
Ama şu an böyle bir problem vardır ve burada teoride bir boşluk var.